Selamlar arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine e, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde e, Align komutunu işleyeceğiz beraber. Align komutu e, bakın Modify menüsündeki şu alt kısma bastığınızda çıkan gizli yerdedir. E, Align'ın amacı e, iki boyutta ve üç boyutta kullanılır aslında. Align iki boyut, iki D and Align üç D diye iki tane komutumuz var. E, tabii ben size şimdilik iki boyuttaki e, halini göstermek istiyorum. Align amacı hizalamaktır arkadaşlar. Hizalamak kelime anlamı olarak hizalamak anlamına gelir aslında. E, fakat tabii sadece hizalamak olarak düşünmeyin. Aynı zamanda e, ölçekleme işini de yapıyor. Aslında en güzel e, özelliklerinden bir tanesi belki de bu. E, mesela bir örnekle hemen işleyelim komutu. Bir tane dairemiz var. E, bir tane de L enter diyerek bu daireyi e, tam olarak yarıya bölüyorum. Trim komutuyla isterseniz şuradan o snap'lerden quadrant'ı aktif hale getirerek şuraya da bir kez tıklayabilir, enter'a basabilirsiniz. Circle'ımızın tam ortasından geçen line'ı çizmiş olduk. Trim komutuna giriyorum. T R enter diyerek bir daha enter diyorum arkadaşlar ve sol taraftaki yarı daireyi e, trimliyorum. Yani buduyorum. Şimdi gel, diyelim ki e, bu yarım dairenin tam şurasına gelecek bir dikdörtgen otur, oturtmak istiyoruz. E, ve boyutunu henüz bilmiyoruz. E, boyutunu aslında rastgele çizdik veya başka bir boyutta boyutunu biliyoruz ama ölçekleme işleminden kurtulmak istiyoruz. E, tek seferde hem hizalamak, yani hem hareket ettirmek, gerekiyorsa döndürmek ve e, aynı zamanda da ölçeklemek istiyoruz. Objeyi seçtim ve align komutuna girdim. Kısa yolu A L Enter diyerek de girebiliriz arkadaşlar. E, e, objemizi seçerek Enter dedik. E, bakın bize sorduğu ilk soru şu. Specify first source point. Yani kaynak noktasını, ilk kaynak noktasını belirleyin diyor. Geldim ve dikdörtgenimin sağ altındaki noktayı seçtim. Ve bakın ikinci söylediği şey de bize e, specify first destination point. Yani seçtiğim bu noktayı daire üzerinde nereye koymak istiyorum? Hedef olarak nereye koymak istiyorum? Buraya da bir kez tıkladım. Ee, yine aynı şekilde specify second source point, yani kaynak noktası ve hedef noktasını soruyor bize. Tıklayarak bitiriyorum. Ee, eğer isterseniz üçüncü bir nokta belirleyebiliyorsunuz bakın. Specify third source point diyor. Fakat şu an öyle bir şeye henüz ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. Çünkü direkt noktaları yerleştirerek bu işi yapabileceğini düşünüyorum, iki noktayı. Dolayısıyla Enter'a basıyorum. Diyor ki bakın sorduğu şey çok e, önemli bir şey. Scale objects based on alignment points. Yani tıkladığımız e, hizalama noktalarına göre objeyi ölçekleyeyim mi diyor. Çünkü şu an bakın fark ettiyseniz biz dikdörtgenimizin gerçek boyutundan daha uzun bir boyut verdik. Dolayısıyla büyütmesi gerekecek buraya sığdırması için. Eğer yes derseniz büyütme işlemini yapacak. No derseniz yapmayacak. Ben istiyorum. Dolayısıyla yes'e tıklıyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi deminki dikdörtgenimi aldı ve buraya yerleştirdi. Aynı işlemi yaparken no deseydik ne olacaktı onu da size göstermek istiyorum. Bakın bunu buraya ve bu noktayı buraya yerleştir dedim. Ve N enter dedim.
E, pardon, öncelikle continue demek için enter'a bastım ve şimdi N enter dedim. Bakın bu kez ölçeklemeden ikinci noktayı gösterecek şekilde, yani yön olarak doğru yönü gösterecek şekilde bir e, hizalama işlemi yaptı. Peki bir de e, işimize yarayacak bir örnekte görelim. Rectangle komutuna girdim. sıfır virgül sıfırdan bine bin bir oda çizdim. Diyelim ki bu bizim banyomuz. Bir banyo çiziyoruz. E, on birim on santim bir kal-, duvar kalınlığı verdim. Ve e, banyomda atıyorum klozetimi yerleştirmek istediğim bir yer var ve burayı e, AutoCAD'in hazır bloklarından bir tanesini alarak bunu e, oraya yerleştirerek yapmak istiyorum. Mesela bakın Home Space Planner'ın içinde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yok, House Designer'ın içindeydi. E, geldim buradan House Designer'ın içine. Blocks'a çift tıkladım ve Toilet Tub görünüşünü sürükleyerek ekranıma bıraktım. Şimdi gördüğünüz gibi bir aşırı büyük, iki yönü doğru değil. Belki ben alt tarafa yerleşmek istiyorum. Üç pozisyon doğru değil. Bu üçünü birden nasıl yapabilirim? Size çok güzel bir yöntem gösteriyorum arkadaşlar. Sol duvardan bir hiza alıyorum içeri doğru. Mesela üç yüz birim. Ve yukarı doğru iki yüz ya da iki santim tabii ki çok, iki metre tabii ki çok fazla. bir metre olsun veya bir yirmi olsun. bir yirmilik bir çizgi çiziyorum. Bakın tek hamlede bu e, klozeti buradan alacağım. Buraya yerleştireceğim. Yukarı doğru bakmasını sağlayacağım. Büyüklüğünü bu çizgiye uymasını sağlayacağım ve yönünün bu çizgiye uymasını sağlayacağım. Objemi seçtim. A L Enter diyorum. İlk kaynak nokta olarak e, klozetimin alt kısmını aldım. Ve ilk hedef nokta olarak çizgimin alt kısmını belirledim. İkinci kaynak nokta olarak klozetin üst kısmını aldım ve çizgimin üst kısmını belirledim. Enter dedim. Y Enter dedim. Bakın direkt olarak bütün yerleşimi sizin için yapıyor. Ortadaki line'ı seçerek siliyorum. E, mükemmel bir komut gerçekten. Çok kullanışlı ve çok hızlı bazı şeyleri yapmanızı sağlıyor. Tabii ben şu an tuvaleti biraz büyük yaptım fark ettim ama önemli değil. E, şeyi anladınız sanırım. E, anlatmak istediğim noktayı. E, dolayısıyla align komutu bu şekilde çok yararlı. üç boyutta çok daha aslında fazla işimize yarıyor. Çünkü üç boyutta bazen oryantasyonlar çok fazla karışabiliyor X, Y, Z koordinatları geldiği için. Dolayısıyla bu komutu sık sık kullanmanızı tavsiye ederim. Peki arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, unutmayın, eğer videoyu yararlı bulduysanız like butonuna basarak beğenmenizi rica ediyorum. Kanalımıza yazılarak subscribe butonuyla yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ve de yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret ederek de e, şu ana kadar çektiğimiz bütün e, ücretsiz dersleri e, izleyebilir, yararlanabilirsiniz. E, teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.